Play'deki tüm oyunlar, gördüğünüz gibi dandik oyunlar var Google Play'de, onları göstereceğim ama onları göstermeden önce bir kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüntülememizi arttırmaya çalışıyor. Ne zamandır video çekmiyordum, artık bugün video çekiyorum. Google Play'deki nasıl oyunların nasıl dandik olduğunu göstermek amaçlı ama lütfen para kazanmayı açmam için kanalımıza abone olun ve görüntülemelerimizi arttırmak için diğer videolarımızı dahil bunu da izleyin. Shorts videolarından olmuyor. Shorts dışında da izleyebilirsiniz. Google Play'e giriyorum. Bakın, bakın. Bak şu oyuna bakın. Şu dandik. Bak. Dandik olmayabilir de. Bak şu aşağıdaki parçalar, Lost'lar oynuyorsanız bir yorum atın ya. Şun Eylül'de çıktı. Birinci yıl dönümü diyor. Eylül normalde bunun birinci yıl dönümü, ağzına küfür ya. Neyse. Şuradaki oyunlar Badland dursun. Badland gibi oyunları da Badland zaten Webtekno'da oynamıştır eskiden. Bak şu oyun gibi şu da dandik olabilir. Şu da herhalde öğretmen hain diyor. Bazıları dandik olabilir. Bazıları sizin kafanıza rahatsızlık edebilir. Oyun, uygulama için 3 TL kredi diyorsun. Reklam bölümü her zaman çıkabilir. Seni artık yani. Ya şu oyunu satın almışlar bakın. Satın alınmış oyunlar gigabyte arttı diyorlar bak. Bunun gigabyte eskiden düşüyordu. Yani bu gigabyte'lar için illa bize nereye lazım? 32 GB tabletim var. Siz alın 64 GB, 128 olmasın. Bir terabayt hafıza kartı sallayın tabletinize. Zaten 1 terabayta kadar takılabiliyor dediydim videoda. Şimdi bu videoda görüşürüz. Herkese öbür videoya kadar hoşça kalın.